Merhaba retro severler, bu bölümde Sony Mavica serisinden 3.5 inçlik disketlere kayıt yapan mvc-fd7 modeline bakacağız. Evet, yanlış duymadınız, diskete kayıt yapan dijital bir kamera var elimizde. Her ne kadar günümüzde bu disketlerin ilkelliği, yavaş olmaları, düşük kapasiteleri ve data kayıplarına yatkınlıkları yüzünden artık bazı endüstriyel ortamlarda mecburiyet harici bir kullanımı kalmamış olsa da dönemi için bu teknolojinin ne kadar pratik olduğunu anlatmak günümüz perspektifinden oldukça zor. O yüzden dönemin koşullarını bir hayal etmeye çalışalım. Ürünün piyasaya çıktığı 1997 yılında eldeki en güncel ve en yaygın işletim sistemi Windows 95'ti ve ortalıkta pratik anlamda USB arayüzü diye bir kullanım yoktu. Dönemin görüntü yakalama ve data aktarma arayüzleri genelde seri ve paralel portlardı ki bu portlar üzerinden fonksiyonel bir data akışı sağlamak pek öyle her ev kullanıcısının da harcı değildi. Hatta ilerleyen dönemlerde 99 ve 2000 yılı civarlarını kastediyorum, USB arayüze sahip dijital makinalardan bile dosyaları PC'ye alabilmek için bazı durumlarda 9 takla atmak gerekebiliyordu. Böyle bir dönemde kesinlikle özel bir sürücü ya da arayüz gerektirmeden her PC'de bulunan standart disket sürücülerin okuyabildiği standart 3.5 inçlik disketleri kayıt medyası olarak kullanması bence süper bir şey. Bir de bu konuya hazırlık yaparken denk geldiğim bazı teknoloji bloglarında Mavica serisi hakkında piyasaya sürülmüş ilk dijital kamera gibi ifadeler gördüm ki bu oldukça yanlış bir bilgi. Dijital kameraların gelişimini gösteren bazı YouTube videolarında da Mavica'nın önemi ya da hak ettiği sıfatlar yanlış kullanılmış olarak karşıma çıktı. Bazı kavram kargaşalarını gidermek ve elimizdeki bu kamerayı tarihi önem bakımından doğru konumlandırmak adına dijital kameraların geçmişini araştırırken ulaştığım kanıyı size de aktarmaya çalışmak istiyorum bu kamerayı fiziksel olarak incelemeye başlamadan önce. Öncelikle bir kameranın klasik fotoğraf filmine kaydetmemesi o kameranın dijital olduğu anlamına gelmiyor. Kullanıcıya ulaşan, film kullanmayan ilk elektronik sensörlü kameraların anı yakalama teknolojisi dönemin NTSC analog video kameralarıyla aynı. Yani tek karelik anların video olarak kaydedilip bunların yine NTSC video olarak oynatılması prensibine dayanıyor. Yani söz konusu kameralar kullandıkları medya üzerine JPEG benzeri bir dosya oluşturmuyor. Sadece çekim sırasında sensörde oluşan voltaj dalgalanmasını analog bir sinyal olarak still video floppy disk adı verilen 2 inçlik disketlere kaydediyor. Sonuç olarak elimizde piksel piksel oluşturulmuş bir dijital görüntü yerine analog ham bir sinyal oluyor.
Bu ön bilgi ışığında şöyle bir kronoloji verebiliriz. 1986'da satışa çıkan Canon RC701 ilk piyasaya sürülmüş dijital video sensörüne sahip analog elektronik kamera. Bundan önce 1981 yılında yine video sinyali prensibine dayanan Sony'nin Mavica serisinin ilk prototipi var. Daha önce de Kodak markası altında geliştirilen, pek de son kullanıcı için düşünülmemiş olsa da kendi içinde görüntüyü oluşturup kaydedebilen, bu yüzden de portatif sayılabilecek 1975 tarihli bir prototip var. Bu hiçbir zaman pazar düşünülerek geliştirilmiş bir prototip değil, sadece konsepti kanıtlamak için yapılmış bir Ar-Ge çalışması. Arada dijitale geçene kadar adını sayamayacağımız irili ufaklı birçok dijital sensöre sahip analog video temelli kamera var ama genellikle ya prototip olarak kalmışlar ya da endüstriyel kullanımla kısıtlı kalmışlar. Ama bizim hepsinden bahsetmek gibi bir şansımız tabii ki yok. Zira bundan tek başına upuzun bir video çıkar. İlk tamamen dijital portatif kamera 1988 yılında Fuji DS1P adıyla tanıtılıyor ama bu kamera da pazara çıkmıyor. Genel kullanıcıyla buluşan ilk dijital kameralarsa Japonya'da 1989'da Fuji DSX, Amerika'da ise 1990 yılında Dycam Model 1 olarak tarihteki yerini alıyor. Sony'nin ilk tam dijital kamerası ise 1996 yılında satışa sunulan dahili hafızalı DSC F1 oluyor. Elimizdeki FD7 modeli ve aynı zamanda piyasaya sürülmüş olan FD5 ise Sony'nin Mavica serisi altında piyasaya çıkan ilk tamamen dijital ve 3,5 inçlik standart disketli modelleri oluyor. Bu iki modelden önceki tüm Mavica modellerinin bir analog depolama sistemi olan 2 inçlik özel video floppy isimli disketler kullandığını da hatırlatalım. Standart disket kullanan FD5 ve FD7 Mavica modelleri çok geçmeden avantajlı fiyatı ve kullanım kolaylığı sayesinde dijital kamera piyasasının %40'ını ele geçiriyor. Yani Mavica FD5 ve FD7 ilk dijital kamera kesinlikle değil, sadece kendi serisinde ilk standart depolama birimi kullanan tam dijital makineler ve Sony'nin ilk kez dijital fotoğraf makinesi piyasasında hakimiyet kurmasının anahtarı olmuşlar diyebiliriz. O zaman şimdi elimizdeki örnek üzerinden zamanın bu oldukça popüler dijital kamerasına yakından bakalım. Ben 2001 yılında İzmir Çankaya'da ikinci el elektronikçileri gezene kadar bu kameradan hiç görmedim ama o zamana kadar çok fazla Sony Handycam versiyonu gördüğüm için tasarımında kullanılan estetik anlayışına gözüm aşinaydı. Hatta bu estetik anlayışı yüzünden bunun bir fotoğraf makinesinden ziyade bir dijital video kamera olduğunu düşünmüştüm. O ilk kez Mavica ile karşılaştığım vitrinde bir de oldukça benzer formatta Sharp video kamera vardı ki Mavica'nın bir fotoğraf makinesinin olduğunu öğrendiğimde aklım daha çok o Sharp kamerada kalmıştı. Tabii bu noktada Mavica'ların da aslında özellikle fotoğraf için geliştirilmiş bir sensör yerine Sony'nin NTSC Handycam'lerinde kullandığı sensörün aynısını kullandığını söyleyelim. Bu sensör ve FD7'ye ait özellik listesini şu anda ekranda görüyorsunuz. Onları tek tek saymaya gerek yok. Kameranın ön tarafındaki yerleşime baktığımızda artık Fiziksel incelemeye geçiyoruz. Deklanşör butonunun dahili flash'ın ve lensin yan yana dizildiğini görüyoruz. Lensin özelliklerini lensin üzerinden okuyabilirsiniz ayrıca. Deklanşör tarafı kolay tutulması için daha ince tasarlanmış ve lastik bir gripe sahip. Lensin altına baktığımızda Sony logosunu, cihazın kayıt medyası olan 3.5 inçlik floppy ikonunu, 10x'lik optik zoom ifadesini görebiliyoruz. Bu optik zoom ifadesi ayırt edici bir şey aslında çünkü kardeşi FD5'in FD7'den en büyük farkı netleme ve zoom alanında. FD5'te burada görmüş olduğunuz 10x optik zoom ve manuel netleme tekeri yok. FD5'te bu netleme tekerinin eksikliğini lensin yanına makro mod switch'i koyarak kompanse etmeye çalışmışlar. FD7'de de netleme tekeri yanında otomatik ve manuel netleme arasında geçiş yapan bir switch mevcut. FD7'deki bu netleme tekeri sonsuz tura sahip. Dolayısıyla dijital bir kontrol, direkt netleme mekanizmasına bağlı mekanik bir kontrol değil. Yine bu netleme tekerinin olduğu tarafta floppy yani disket mekanizmasının kapağı bulunuyor. Bu kapağı kameranın arkasındaki şu kontrolle açabiliyoruz. Kapağın altındaki sürücü sanırım eski laptoplarda ve ince USB disket sürücülerde bulunan slim floppy sürücülerinin bir benzeri. Kamerada optik bir vizör bulunmuyor. Ne çektiğimiz ve menüleri buradaki 2.5 inçlik ekrandan kontrol ediyoruz. Ekranın hemen solunda ekran parlaklığının kontrolü bulunuyor. Ekranın altına indiğimizde flaşı açıp kapatan butonu, görüntüleme ve çekim modu arasında geçiş yapan butonu, menülerde gezinmeyi sağlayan joystick benzeri D-pad'i, çekim modu ve programını seçen butonları görüyoruz ki FD7'nin FD5'ten diğer bir farkı da bu mod ve programlar. Yani FD5'te bunlar bulunmuyor. Bu bölgede son olarak ekrandaki bilgileri gösterip kaldırmaya yarayan butonu görüyoruz. Ekranın sağındaysa optik zoom kontrolünü görüyoruz. Bu da FD5'te bulunmuyor. Hemen altında da power butonu var. Cihazımızda iki tip pil bulunuyor. Birisi bu bölgedeki CR2025 formatındaki saat ve tarih pili. Diğeri ise kameramızın asıl güç kaynağı olan InfoLithium kamera bataryası. Söz konusu InfoLithium bataryaya da alttaki bu kapaktan erişiyoruz. Fiziksel turumuz bu kadar. Gördüğünüz gibi herhangi bir video çıkışı ya da PC bağlantısı yok kamera üzerinde. Zaten bir bakıma bu cihazların da olayı bu diyebiliriz. Hiçbir kabloyla uğraşmadan floppy ile pratik aktarım yapmak. Peki cihazı açtığımızda ekranda neler görüyoruz? Nasıl bir menüye sahip? Öncelikle kamera modunda açalım. Şu ortada yanıp sönen işaret tarih ve saat pilimizin bitik olduğunu gösteriyor. Ekranın sol üstüne baktığımızda çekim programımızı ve netleme seçeneğimizi gösteren semboller var. Program ikonu manzara, gün batımı, portre, spor modundan hangisinde olduğumuzu gösteriyor. Netleme ikonuysa manuelde mi otomatikte mi olduğumuzu göstermekte. Sol alta baktığımızda pozlama ayarları, menü ve zamanlayıcı seçeneklerini görüyoruz. Sağ üstte baktığımızda disk erişim durumunu, çektiğimiz poz sayısını ve çekim kalitemizi görebiliyoruz. Sağ altta da dakika cinsinden kalan pil durumumuz gösteriliyor.
Çekim modunda ve play modunda farklı menüler geliyor karşımıza ama iki menü de oldukça basit. Çekim modu menüsünde sırasıyla saat ayarı, sesli uyarıyı kapatıp açma, field ve frame modları arasında geçiş ve kalite seçimi yapmak için başlıklar var. Bunlardan açıklama gerektirebilecek olan sanırım sadece field frame seçeneği. Bu menüden Field seçtiğinizde anlık tek video karesi dijitalleştirilirken frame modunda ardışık çekilen iki karenin datasının birleştirilmesiyle biraz daha detaylı bir görüntü elde ediliyor. Field modu daha pratik ve hareketli konuları daha net çekerken frame modunda keskin görüntüleri elde etmek için kameranın ve konunun durağan olması gerekiyor. Kalite olarak da fine ve standart olarak iki seçenekten ibaret olduğunu söyleyelim. Play modu menüsünde farklı olarak 3 unsuru var. Bunlar disket formatlama, ekrandaki resmi silme ve söz konusu resmin silinmesini önlemek için korumaya yarayan Protect seçeneği. Bir de ekranda diskete kayıtlı olan fotoğrafları ekrana döşeyen indeks seçeneği olduğunu da söyleyelim. Onun dışındaki unsurlar zaten çok bariz. FD7'yi yapısal ve menü seçenekleri bakımından özetlediğimize göre şimdi ana çekim modlarında bir iki kare alabiliriz. Öncelikle normalle başlıyoruz. Sonra aynı kareyi pastel, negatif, sepya ve siyah beyaz olarak çekiyoruz. Tüm bu kareleri bir de fine modda çekip standart modla bir yan yana koyalım ki nasıl bir kalite farkı oluşuyor görmüş olalım. Makro modu da iki kare olarak deneyelim. İlkinde otomatik, ikincide manuel netleme kullanalım. Bakalım bir keskinlik farkı oluşacak mı? Frame modundan da bahsetmiştik. Onu da bir deneyelim. Gördüğünüz gibi sonuçlar ekranda. Hareketli ve durağan olarak iki set görüntü var şu an ekranda. Evet, sanırım temel fonksiyonları bu kadar kameramızın, yani çekimler tamam. Bilgisayara atma sürecini de aslında sizinle Windows 98 ortamında paylaşmayı denedim ama Windows 98 makinem maalesef sizlere ömür. O yüzden Merter arkadaşımızın sağladığı USB disket sürücüyle Windows 10 ortamında işimizi gayet pratik bir şekilde hallediyoruz. Evet, şu anda ekranda 1997-98 yıllarında en popüler dijital kameralardan biri olan FD7'nin ürettiği dijital fotoğraflar var. Gerçek çözünürlüğünde ve olabildiğince kayıpsız eklemeye çalıştım videoya. 97'ye göre gayet iyi sonuçlar bence. Sadece sensörden ziyade sıkıştırma aşamasında biraz kayıplar olmuş gibi geldi benim gözüme. Tabii ki gördüğünüz görüntülerden siz de kendi çıkarımınızı yapabilirsiniz. Toparlamak gerekirse Mavica FD7 için zamanının yeni sayılabilecek bir teknolojik imkanı olan dijital fotoğrafçılığı yine zamanın teknolojik imkanları el verdiğince taşınabilir ve oldukça pratik bir paket olarak sunmayı başarmış diyebiliriz. Çağdaşları arasında her ne kadar daha detaylı kareler yakalayabilen daha hafif makineler olsa da kullanım ve aktarım kolaylığı sayesinde pazarda kendine güçlü bir yer edinmiş. Size Mavica FD7'yi anlatmaya çalıştım. Bu makinayla çektiğim birkaç fotoğrafı yakında Instagram'da paylaşmayı planlıyorum. Eğer takipte değilseniz Instagram'dan da beklerim. Facebook sayfamız da aktif sayılır. Twitter'ı ise daha çok duyuru amaçlı kullanıyorum. Yine de takip etmek isterseniz bu üç sosyal ağda da bazı retro şeyler hesabını takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.